Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Işığı kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber önsün ne işe yaradığını öğreneceğiz. Öns e, bildiğiniz üzere bazıları bilmiyor. E, isim etiketinin işe yaradığı bir şey. E, isim etiketi yazdığınızda oluyor. Bu önsün e, bir tane yöntemi var arkadaşlar. E, bilmeyenler için söyleyeyim. E, Direkt at çağırayım. At olarak a- e, at çağıralım. E, ilk önce e, yöntemi söyleyeyim arkadaşlar. Bu e, buraya Dinner bon, Dinnerbone yazdığınızda e, ve bunu aldığınızda e, Dinnerbone'u böyle atı koyduğunuzda ve Dinnerbone'u verdiğinizde at tepe taklak olacaktır. Ee, bunu başka hayvanlar için yapabilirsiniz. Diyelim ki ee, ne olabilir? Çağıra girelim. Çağır. Ne çağıralım? Mesela ee, kurt çağırabiliriz. Ahtapot çağırabiliriz. E, inek çağıralım. İnek daha öyle uygun. Çağırdığımızda ineği ne yaptığınızda baş aşağı olacaktır. Ve e, bunları binilebiliyor arkadaşlar. E, eğer e, bak, bak gördüğünüz gibi bin, binilebiliyor. E, bu öns bu işe yarıyor arkadaşlar. Böyle ar, e, inekleri baş aşağı edebiliyorsunuz. Çok e, arkadaşlarınızı kandırmak için yapabilirsiniz bunu. E, bak inek baş aşağı diye yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videolarda ve başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi, kendinize iyi bakın.